A N dizisi yukarıda verilmiş. A n artı bir bölü A n eksi birin oranını üç bölü sekiz yapan n tam sayısı kaçtır diye soruluyor. Hemen şu ana kesri A n artı bir bölü A n eksi birdeki şu ana kesri ortaya koyduktan sonra üst kısımda A n artı biri oluşturacağız. A n artı biri oluşturmak istiyorsak n gördüğümüz yerlere n artı bir yazacağız ki A n artı bir oluşsun. O zaman başlıyorum. Eksi bir üzeri diyorum. N gördüğüm yere n artı bir koyuyorum. Çarpı dedikten sonra n gördüğüm yere n artı bir koyuyorum. Şu kesiri turuncuyla çizmiş oldum. ikinin üzerindeki n yerine de n artı bir koyuyorum. A n artı biri bulmak için ne yaptık? Bütün n'lerin yerine n artı bir koyduk. Şimdi aşağıda da A n eksi biri oluşturacağız şu alt kısımda. Bu sefer de n'lerin yerine n eksi bir yazacağız. Şu kesri mavi olarak koyduk bu sefer. Eksi birin üzerindeki n'e n eksi biri koyduk. Çarpı n'in oradaki yere n eksi biri koyduk. ikinin üzerindeki n'e n eksi biri koyduk. iki üzeri n eksi bir oldu. İşte bütün bu işlemler silsilesinin üç bölü sekiz çıkmasını istiyoruz. Üst kısmı turunculu A n artı biri temsil eden turunculu kısmı aynen yazdıktan sonra alt kısmı ters çevirip çarpacağız. Paydadaki iki üzeri n eksi bir üst kısma iki üzeri n eksi bir olarak gelecek. Bölme olduğu için ters çevirip çarpıyoruz. Üst kısımdaki eksi bir üzeri n eksi bir çarpı n eksi bir de alt kısma gelecek. Eşittir üç bölü sekiz. Evet, şimdi sadeleştirmeler yapacağız biraz. Önce eksi bir üzeri n artı bir bölü eksi bir üzeri n eksi bir var. Tabanlar aynı olduğu için eksi bir üzeri diyeceğiz. Üstler çıkartılır diyeceğiz. N artı birden n eksi biri çıkartırsam n'ler gider. bir eksi eksi birden iki kalır. Eksi bir üzeri iki. Orayı hallettik. Yukarıdaki n artı bir ve aşağıdaki n eksi bir aynen kalacak. N artı biri yukarı, aşağıdaki n eksi bir aşağı yazdım. Kimler kaldı bakmadığımız? Şu iki üzeri bölümleri kaldı. Yine tabanlar aynı iken üstler çıkartılır diyeceğiz ama aşağı alalım hadi bunu. Yani iki üzeri n artı birin üssü olan n artı birden n eksi biri çıkartalım ki aşağı yazalım. Böylece daha az karışıklık olur. N'den n çıktı, bir şey kalmadı. bir eksi eksi birden iki yaptı. Yani aşağıda bir iki üzeri iki oluşmuş oldu. Eşittir üç bölü sekiz. Eksi birin karesi artı bir yapar. Yukarıdaki n artı biri aynen koyduk. iki üzeri iki dört yapar. N eksi bire çarparsam dört n eksi dört eşit üç bölü sekiz. İşte burada artık içler dışlar çarpımı yapıp denklemi çözecek olursanız n'i de beş bulursunuz. Bu durumda B şıkkı doğru cevap.
Verilmiş olan bu dizinin kaç terimi tam sayıdır diye bulmak istiyorsak şu anda karar vermemiz mümkün olmadığı için ne yapıyorduk? İşlemi daha kolay bir hale getirmek, karar verebilmemizi daha kolay bir hale getirebilmek için üst kısmı alt kısma bölüyorduk. Yukarıdaki n küp artı n kare artı üç yüz altmış dördü ben de n artı ikiye böleceğim. Evet, n artı iki gel bakalım sen de buraya. Oldu. Tamam, böldükten sonra daha kolay bir yazılım yaparak e, düşünmemiz, karar vermemizi kolaylaştıracağız. Hadi başlayalım o zaman bölme işlemine. Baştaki terimlere bakıyorduk. N küpte n, n kare kere var. Çarparsam n kareli n'i n küp yaptı. N kareli ikiyi çarparsam iki n kare yaptı. Çıkartma işlemini yapıyoruz. N küpler çıktı, bir şey kalmadı. N kareden iki n kare çıktı. Eksi n kare yaptı. Artı üç yüz altmış dördü de aşağıya indirdik. Şimdi n ve eksi n kareye bakıyoruz gene bölme işlemine devam etmek için. N'i eksi n ile çarparsam eksi n kare yapar. Dolayısıyla eksi n diyoruz. Çarpıyoruz. Eksi n kare eksi iki n. Yine çıkartma işlemini yapıyoruz. Eksiden dolayı burası artı n kare oldu, gitti eksi n kare ile. Eksiden dolayı burası artı iki n oldu. Yukarıdan da artı üç yüz altmış dört indi. Evet, hala bölme işlemi devam ediyor. iki n'de n artı iki defa var. Çarparsak iki n artı dört yapacak. Çıkarttığımız zaman da iki n'den iki n çıktı. Bir şey kalmadı. üç yüz altmış dörtten dört çıktı. üç yüz altmış kaldı. O zaman bu A N dizisinin yeni yazılımını yazmaya hazırız artık. Şuraya A N eşittir diyelim. Nasıl yazıyorduk? Önce tam kısmı yazıyorduk. Tam kısım n kare eksi n artı iki diyorduk. Sonra kalan bölü bölen diyorduk. Artı ikiden sonra kalan bölü böleni yazalım. Kalan üç yüz altmıştı. Bölen de n artı iki idi. İşte bu yazdığımız ifadeyle sorunun ilk verilmiş hali aynıdır. Tek yapmanız gereken şey payda eşitleyip düzenlemek, sonra yukarıyı bulursunuz. Ama tabii ki biz payda eşitlemeyeceğiz. Düşünmemiz kolay olsun diye böyle yapmıştık. Sonuç tam sayı çıksın istiyorsak n'e zaten bu diziler konusunda hep tam sayılar verdiğimiz için, hatta pozitif doğal sayılar verdiğimiz için burası zaten tam sayı olacak. Tek tam sayı çıkmasını istediğimiz bölüm şurasının tam sayı çıkmasını istiyoruz. Şuraya z olmalı, tam sayı olmalı diyelim. O zaman kaç tane üç yüz altmışı bölebilen sayı var? O kadar defa tam sayıyla karşılaşacağız demektir aslında. O yüzden üç yüz altmışın bölenlerinin sayısını bulmak için sayılar konusundan hatırlayacağız. üç yüz altmışı çarpanlarına ayıracağız. OBEB OKEK yapar gibi. Şöyle bir çizgi çekip ikiye böldüm, ikiye böldüm, üçe böldüm falan yaparsanız karşılaşacağınız çarpanlar iki üzeri üç, üç üzeri iki, beş üzeri bir. üç yüz altmışı bölmeyi başaran kaç tane sayı var diye bulmak istiyorsak, üç yüz altmışı bölebilen pozitif doğal sayıları bulmak istiyorsak, formül neydi? Şu asal çarpanları ayırdıktan sonra üstlerini birer arttırıp çarpıyoruz. O zaman üstteki üçün bir fazlası dört. üçün üzerindeki ikinin bir fazlası üç, beşin üzerindeki birin bir fazlası ikini ikiyi çarparsam bulacağım yirmi dört. Aslında üç yüz altmışı bölen yirmi dört tane sayı var anlamına gelecek. Evet, yirmi dört tane n artı iki sayısı varmış üç yüz altmışı bölen. Kimdir o yirmi dört sayıdan birkaç tanesi? İşte üç yüz altmışı bir böler, iki de böler üç yüz altmışı, üç de böler, dört de böler, beş de bölüyor, altı da bölüyor, yedi bölmüyor mesela, sekiz de bölüyor. Böyle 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 kaç tane varmış? En son üç yüz altmış da dahil olmak üzere yirmi dört tane üç yüz altmışı bölen sayı varmış. Bunlar tabii kim? üç yüz altmışı bölmeyi başaran bu sayılar kim? N artı iki sayıları aslında. Yani n artı ikinin atıyorum sekiz olmasını istiyorsanız n'e altı vereceğiz ki burası sekiz olsun, üç yüz altmışı bölsün. Bu yirmi dört sayıdan bazıları işimize yaramıyor. Çünkü diziler konusunda n'e biz doğal sayılar vermek zorundayız. Kısacası şunu demek istiyorum. N artı ikinin bir olması imkansız. N artı ikinin bir olması için n'e eksi bir koymam lazım ki diziler konusunda n'e eksi bir koyamıyoruz. Dolayısıyla yirmi dört sayıdan bir tanesi olan üç yüz altmışı bölenlerden bir tanesi olan biri kullanamıyoruz. Aynı şekilde n artı ikiyi iki de yapamayız. Çünkü n'e sıfır vermem lazım. Diziler konusunda sadece pozitif doğal sayıları, yani birden itibaren olan sayıları kullandığımız için sıfırı kullanmadığımız için şu ikiyi de kabul edemiyoruz. N artı ikinin iki çıkması mümkün değil dizilerde n'e sıfır veremeyiz. Geri kalan sayıların hepsi n artı iki için olabilecek sayılardı. yirmi dört tane sayıdan iki tanesini kullanamıyorsak geri kalan yirmi iki tanesini kullanırız. C şıkkı doğru cevap. üç tane dizi verilmiş, genel terimi verilmiş daha doğrusu. İçinde A harfleri var. Bu A harfi yerine şıklardan hangisini yazabiliriz? O soruluyor. Bir ifadenin, genel terimi verilmiş olan bir dizinin dizi olabilmesi için n'e koyacağımız bir, iki, üç, dört, beş, altı gibi doğal sayılar karşılığında her zaman bir sonuç bulabiliyor olmamız lazım. E şıkkındaki onu mesela buradaki A yerine kullanacak olursak, A hangisi olamaz diyordu. Ben kontrol ediyorum. Şu anda E şıkkındaki onu A yerine koyuyorum ki olabilir mi diye anlamak istiyorum. Ne olacak o zaman? dört n artı bir bölü beş n eksi on olacak. Bu bir sıkıntı yaratacak çünkü bu dizinin ikinci terimini bulamayız. N'e iki verirseniz beş kere iki ondan on çıktı. Payda da sıfır ve tanımsızlık olacak. Dolayısıyla bu dizinin ikinci terimini bulamıyor olduğumuz için bu bir dizi olamaz. Dolayısıyla A'ya on koyamayız.
Karekökün içerisinde eksi olması yasak. iki n artı a'daki a yerine eksi dördü koymuş olsaydım kök içinde iki n eksi dört ile karşılaşmış olacaktık ki bu durumda birinci terimi bulamayacaktık. Çünkü birinci terimi bulmak için n'e bir koyarsak iki kere bir ikiden dört çıktı. Eksi ikinin karekökü tanımsız olacaktı. Dolayısıyla a'ya eksi dört koymamız da uygun değil. Çünkü birinci terimi bulamıyoruz. Evet, n'e bir, iki, üç, dört, beş, altı gibi pozitif doğal sayıları koyduğumuz zaman hep bir sonuç bulabilmeliyiz esasıyla kontrol etmeye devam ediyoruz. Logaritmada da tabanın bir olması tanımsızlığa sebep oluyor. Yasaktır logaritmada tabanın bir olması. Dolayısıyla a'ya bir de koyamam. bir koyarsam birin karesi taban bir olacak. O zaman burayı da eledik. Logaritmada logaritması alınan şu bölüm n eksi a'nın da daima pozitif çıkması lazım. N'e bir, iki, üç, dört, beş, altı gibi sayılar koyduğumuz zaman, yedi, sekiz, dokuz gibi pozitif doğal sayılar koyduğumuz zaman sonucun daima pozitif çıkması lazım. A'ya burada üçü kullanmış olsaydık, A yerine üçü koymuş olsaydık, yani burası n eksi üç olmuş olsaydı, n'e bir koyduğumuz zaman eksi iki olacaktı. Eksi sayıların logaritması tanımlı olmadığı için şu üçü de kullanamayız. O yüzden a'ya koyabileceğimiz tüm şıklarda bir sıkıntı yaratmayan sayı eksi ikidir. Eksi iki koyarsam a'ya burası beş n artı iki olacak. Payda doğal sayılar koyduğumuz zaman tam sayılarda doğal sayılar hiçbir zaman payda sıfır olmaz. Eksi iki koyduğum zaman buraya en düşük doğal sayı olan biri koysam bile iki n eksi ikide n'e bir koysam bile sonuç negatif çıkmaz. Eksi iki kısacası hiçbir yerde sıkıntı yaratmadığı için a yerine koyabileceğim tek sayı eksi ikidir. B şıkkı doğru cevap. A n eşittir üç n artı yedi bölü n artı beş olan bu dizinin bir bölü üç virgül yedi bölü üç aralığında olması isteniyor. Yani matematikçesi şöyle: bir bölü üçten büyük olsun A n'in çıkacak olan sonuçlarını veren üç n artı yedi bölü n artı beş bir bölü üçten büyük olsun ama yedi bölü üçten de küçük veya eşit olsun. Köşeli parantez var demek hem küçük olabilir hem de eşit olabilir demektir. İşte bu eşitsizliği çözersek n yerine koyabileceğimiz sayıları bulacağız. Evet, normalde burada n artı beş varken şimdi birazdan yapacağım şeyi yapamazdım ama diziler konusunda n'e bir, iki, üç, dört gibi devam eden pozitif doğal sayıları koyduğum zaman burasının kesinlikle pozitif çıkacağını bildiğim için şu paydadaki n artı beş ile her tarafı çarpacağım.
Ama normal bir soru olsaydı bu, yani dizi sorusu olmasaydı n'e eksi on koyduğum zaman mesela aşağısı negatif olurdu. O zaman her tarafı n artı beş ile çarptığım zaman eşitsizliğin yön değiştirme ihtimali olurdu. Fakat diziler konusunda nasıl olsa n'e bir, iki, üç, dört, beş gibi pozitif doğal sayılar koyabiliyor olduğumuz için burası hep pozitif olacak. Dolayısıyla her tarafı n artı beş ile çarptığım zaman eşitsizliğin de yön değiştirmeyeceğini biliyor olacağım. Dolayısıyla şu paydadaki n artı beşten kurtulmak için her tarafı bir n artı beşe çarpalım. biri n artı beşe çarptım. N artı beş bölü üçünü unutmuyoruz tabi. Orta tarafı n artı beşe çarptım. üç n artı yedi. Buraya n artı beş ile çarptım. yedi n artı otuz beş bölü üç oldu. Evet, eşitsizliklerde her tarafı bir sayıyla çarpmak istiyorsanız ya da bir ifadeyle çarpmak istiyorsanız, biz burada n artı beş ile çarptık. O ifadenin kesinlikle pozitif mi negatif mi olduğunu bilmek zorundasınız. Çünkü eşitsizliğin yön değiştirme ihtimali var. Hadi bir de şu üçten kurtulmak için her tarafı üç ile çarpalım. üç ile çarptım, paydadaki üç gitti. N artı beş kaldı sadece. üç ile çarptım, dokuz n artı yirmi bir yaptı. Orada payda yoktu. üç ile çarptık gerçekten. Buraya üç ile çarpınca yine paydadaki üç gitmiş oldu. Çözmemiz gereken ifade bu. Nasıl çözelim? Önce şu iki arkadaşı çözelim. yirmi bir buraya eksi yirmi bir diye giderse eksi on altı kaldı. beşten yirmi bir çıkınca n buraya dokuz n'in oraya eksi n diye giderse sekiz n kaldı. İki tarafı sekize bölersem anladık ki n eksi ikiden büyük. Şimdi de şu iki arkadaşı çözelim. Ne yapacağız? yedi n'i dokuz n'in olduğu yere attım. iki n kaldı. yirmi biri otuz beşin olduğu yere eksi yirmi bir diye atarsam otuz beşten yirmi bir çıktı. on dört kaldı. İki tarafı ikiye bölersem n küçük eşit yedi yaptı. Demek ki n nasıl bir sayıymış? Eksi iki ile yedi arasında bir sayıymış. Eksi ikiden büyük, yediden küçük veya eşitmiş. Evet, o n'e koyabileceğimiz kaç tane sayı varsa o kadar terim demek ki şu bir bölü üç ile yedi bölü üç aralığındaymış diyeceğiz. N'e koyabileceğimiz sayılar nedir peki diziler konusunda? Eksi ikiden büyük sayılar eksi bir, sıfır da var ama diziler konusunda sadece pozitif doğal sayıları koyabildiğim için eksi bir ve sıfır değil de sonrasından gelen bir, iki, üç, dört, beş, beş deyip altı yazdım Mihail, beş, altı, hatta yediyi de alabiliriz çünkü yedi de dahil. yedi tane terim varmış. birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci terimlerin hepsinin sonucu bir bölü üç ile yedi bölü üç arasında çıkıyormuş. D şıkkı doğru cevap. A N dizisinin ilk on bir terim çarpımının sonucu soruluyor. Biz tabii ki ilk on bir terimi teker teker bulup sonra bulduğumuz şeyleri yanlarına yazıp çarpmayacağız. Soruyu kolaylaştırmak için önce biraz çarpanlara ayırma işlemi yapacağız. Yukarıda n parantezine alırsak n çarpı n artı yedi yapıyor yukarısı. Aşağısı da n n altı bir diye çarpanlarına ayırırsanız n artı bir çarpı n artı altı yapıyor.
Oldu. Çarpandan ayırdık. Şimdi ilk on bir terim çarpımını bulmak için ne yapacağız söyleyeyim. Şuradaki çarpımı ayrı bulacağız. Sonra buradaki çarpımı ayrı bulacağız. İlk on bir terim çarpımını bulurken kısacası aslında şöyle davranacağız. A n eşittir diyeceğiz. N bölü n artı bir. Arada bir fark olan iki ifadeyi yan yana yaz, alt alta yazacağız. Sonra n artı yedi bölü n artı altı olan arada birer fark olan iki ifadeyi de bu şekilde gruplayacağız. N ile n artı altıyı alt alta yazmadım gördüğünüz gibi. Arasında bir fark olanları alt alta yazdım. İlk on bir terim çarpımı için şimdi işe koyulalım. A n eşittir diyoruz. N'e bir verecek olursak ne oldu burası? bir bölü iki oldu. Burası ne oldu? N'e bir verecek olursak sekiz bölü yedi oldu. Arada çarpı var biliyorum. Boşluk bıraktım. Çünkü burayı kendi içinde, burayı kendi içinde değerlendirmek istiyorum. Devam ediyoruz. N'e iki verdik. iki bölü üç oldu. Burada n'e iki verdik. dokuz bölü sekiz oldu. Bu ifadeler. Dediğim gibi çarpılıyor aslında. Nokta nokta dedik. Sonra en son ilk on bir terim çarpımı dediği için on bir koyacağız n'e. on bir bölü on iki oldu burası. Çarpı. Burada nokta nokta dedikten sonra on birinci terim için on bir koyarsam on sekiz bölü on yedi oldu. Evet, böyle arasında bir fark olanları ayrı ayrı çarptığım için soru çözmem daha kolay olacak. Çünkü burada bir bölü ikinin ikisiyle buradaki iki bölü üçün ikisi sadeleşecek. Sonradan çıkacak olan üç bölü dörtteki üç ile bu üç sadeleşecek. Böyle böyle gittiği zaman buranın sonucunu sadece bir bölü on iki olarak bulmuş olacağız. Geldik bu kısma. Bu kısma da benzer sadeleştirmeler olacak ama o bir türlü yukarıdan aşağı doğru sekiz. Bundan sonra gelecek olan on bölü dokuzdaki dokuz ile buradaki dokuz böyle böyle giderse burada da on sekiz bölü yedi kalmış olacak. Evet, çarpma vardı arada. O zaman çarparsak ne olacak? Şuradaki on iki ve on sekizi altı ile sadeleştirirdim. üç ve iki kaldı. üç bölü on dört kaldı. Yukarıda üç kere birden üç, aşağıda iki kere yediden on dört. üç bölü on dört B şıkkı doğru cevap. A N dizisinin ilk yirmi bir terim toplamı soruluyor. Birkaç terim bulup ne olup bittiğini anlamaya çalışalım. Önce birinci terim bulmak için n'e bir koyalım. bir koyarsam bir, bir daha iki, eksi birin ikinci kuvveti artı bir yaptı. Yani çarpmanın sonucunda şurada artı bir ile çarpacağız. bir koyarsam burada dört kere bir dört, bir çıktı üç. bir kere üç, üç yaptı. N'e bir koyduğum zaman üç ile karşılaştık. İlk yirmi bir terim toplamı dediği için araya da artı işaretini koyduk. Gelelim ikinci terim için n'e iki koyacak olursak üst taraf iki bir daha eksi birin üçüncü kuvveti yani eksi bir yapıyor burası. Burada da iki koyacağız tabii ki. dört kere iki sekiz, bir çıktı yedi. yedi ile eksi biri çarptım. Eksi yedi.
Evet, bir sonraki bölümde üç koyduğumuz zaman ne çıkacak? Aslında dikkat ederseniz şu eksi birden dolayı bir artı bir eksi çıkacak. Şimdi bu sefer artı çıkacak sonuç. dört n'den dolayı da dörder dörder artan sayılar çıkacak. Yani üç, yedi, şimdi de on bir çıkacak. İsterseniz dört koyun, göreceksiniz on bir çıkacak. Bir sonraki sayı bu sefer eksi çıkacak. Şu eksi bir üzerinden dolayı ama dörder dörder arttığı için eksi on beş çıkacak. Evet, şuradan anlamamız gereken olay şu. bir, iki, üç ve dört verdiğimiz zaman n'e, ilk dört terimi bulduğumuz zaman şunu görüyoruz. Her iki terimin toplamı daima eksi dört yapacak. üç eksi yedi daha eksi dört. on bir eksi on beş daha eksi dört. Her iki terimin toplamı eksi dört yapacak. Böyle ikili ikili karşılaşacağım tüm terimlerin toplamı eksi dört yapacak. O zaman ilk yirmi bir terim değil de ilk yirmi terim diyelim. Çünkü ikili ikili gruplamak istiyorduk. İlk yirmi terimde, yani on dokuzuncu ve yirminci terimlerin sonucu da yine eksi dört yapacak. Burada hangi terimler var? on dokuzuncu ve yirminci terimler var. O zaman kaç tane eksi dört ile karşılaştık şu ana kadar, yirminci terime gelene kadar? Toplam yirmi terimde hep ikili ikili eksi dörtlerle karşılaşıyorsak yirmi bölü ikiden on tane eksi dört ile karşılaştık. Topladığımız zaman on tane eksi dört. Yani o toplam ne yaptı? on tane eksi dördün toplamı eksi kırk yaptı. Haklısınız, bu ilk yirmi terim toplamı. Nasıl bulduk bir daha söylüyorum. Her iki terim eksi dört yapıyorsa yirmi terimde kaç tane ikili var? on tane ikili var. on tane eksi dört demek o. Eksi kırk yaptı. Daha yirmi birinci terimi bulacağız ama bir de yirmi birinci terimi de eklersek, yirmi terimden sonraki yirmi birinci terimi de olaya eklersek, şuraya diyelim A yirmi biri de ekleyecek olursak ilk yirmi bir terim toplamını buluruz. yirmi birinci terimi de bulalım şuradan. yirmi bir bir daha yirmi iki yaptı. Eksi birin yirmi ikinci kuvveti artı yaptı. Demek sonuç artı olacak. Burada yirmi bir verirsem dört kere yirmi bir seksen dört, bir çıktı seksen üç yaptı. Evet, yirmi birinci terimi de olaya dahil edersem eksi kırk seksen üç daha kırk üç yapacak. Hemen çaktırmadan şu D şıkkını kırk üç yapalım ki doğru cevap D şıkkı olsun.